beş numaralı grafiğimiz ons altın. Ons altınla ilgili çok önemli bir cümle kurmuştum, hatırlar mısınız? Demiştim ki iki bin üç yüz doksan iki bölgesi o kadar önemli bir bölge ki kırılım bölgesi. Eğer üstünde kapanışlar başlayacak olursa sert yükselir. Hatta burası bir alım bölgesi bile olur demiştik değil mi? Açın geçtiğimiz haftaki kayıtları. G R T'nin internet sitesinde bulabilirsiniz. Efendim Ali Yıldırım Official Instagram adresimde ben zaten bunların hepsini ayrı ayrı küçük videolar haline getiriyorum. Her bir enstrümanı, her bir hisseyi. Oradan da bakıp bulabilirsiniz. Geçtiğimiz haftalarda söyledik. iki bin üç yüz doksan iki bile bir alım bölgesidir dedik. Ki nitekim buraya geldiğinde sözümüzü dinleyenler, alanlar şu anda iki bin beş yüz doların üzerine fiyatlayan bir ne görüyorlar? Efendim ons altın görüyorlar. Hala al konumunda pozitif. Önemli bölgemiz neresi? iki bin dört yüz elli iki, yani şurası. Bu bölgenin üzerin, üzerinde kaldığı sürece sorun yok ama altına inecek olursa iki bin dört yüz elli ikinin iki bin dört yüz elli ikinin altındaki günlük kapanışlar bizi tekrar iki bin üç yüz doksan iki destek seviyesine kadar getirebilir. Ha gelir mi? Şu an böyle bir beklentim yok. Doğrusunu söylemek gerekirse. Bakın. Fakat jeopolitik riskler ve haber akışları ile beraber tekniğin de desteklemesiyle, ki teknik diyor ki şu an gelmeyebilir ama diyor teknik gelir, gelirse de gelirse de diyor ben şaşırmam. Şimdi teknik şaşırmazsa değerli izleyenler, siz beni tanıyorsunuz, ben de şaşırmam. Ben teknikçiyim çünkü biliyorsunuz. iki bin üç yüz doksan iki bölgesi efendim önemli bir bölge. Peki soru şu. iki bin üç yüz doksan ikiye kadar ons altın geri çekildi. Buradan alalım mı? Cevap veriyorum. Hayır. Neden? Çünkü önce bakmalıyız nasıl geldiğini. Değil mi? Sert mi geldi? Böyle kademeli mi geldi? Alıcı toplamak için mi geldi? Pin bırakıp geri mi dönecek? Bakın bunlar önemli şeyler. Şimdi ben buraya geldi alın dersem bunun adı dediğim gibi falcılık olur. Ama değil. Bakın biz teknik analiz yapıyoruz burada. Dolayısıyla bunu nasıl geldiğini, hangi şartlarla, hangi haber akışlarıyla geldiğini bilmemiz gerekiyor. Onu bilmeden alın veya almayın diyemeyiz. Zaten biz buradan böyle bir şey söylemiyoruz. Yatırım tavsiyesi vermediğimiz için. Fakat bir alım fırsatı oluşturup oluşturmadığı ile ilgili bir yorumda yapamayız değerli izleyenler. Onu da efendim söylemiş olalım. iki bin üç yüz doksan iki önemli. Zaten alttaki destek bölgelerimiz şimdilik çok uzak. Şimdilik çok uzak ama orta vadede buraya gelirse de, orta vade için diyorum bakın belli bir seviyeye kadar çıkar. iki bin altı yüz iki bin altı yüz elli dolar seviyesini gördükten sonra işte farklı hareketlerle, haber akışlarıyla veya teknik artık aşırı alım seviyesine geldikten sonra aşağı gelebilir mi? Gelebilir. Zaten buralara geldiğinde de çok güzel alım fırsatı verir efendim ons altın, onu da söylemiş.